Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve tabii bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün sizlerle süt reçeli yapacağız.
Aynı zamanda Nutella da yapacağız.
Hadi o zaman başlayalım. Doğru mutfağa. Öncelikle beş litre sütümüzü ocağa koyuyoruz. Ardından dört su bardağı şekerimizi içine boşaltıyoruz sütün. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Biz derin bir tencere Sütümüz kaynadı. Şimdi karbonatı ekleme zamanı. Kaynayan sütümüze dört çay kaşığı silme olarak karbonatı döküyoruz.
Kısık ateşte yaptık tabii. Taşmasın diye tedbirimizi aldık öncesinde. Ama sanırım yine de taşacak bu. Evet, hızlı bir şekilde kapattık. Tekrar açalım. Köpürmesi durdu şu anda. Yavaş yavaş kaynatacağız. Suyu buharlaşıp uçması lazım. Ve sütümüzün karamel olması lazım. Yaklaşık iki üç saatte olacak.
Kıvamının bu şekilde olması lazım. Şimdi tencereyi ocaktan indirme vakti. Ocağı kapattık. Kıvamımız böyle oldu.
Bir kavanozu süt reçeli olarak ayırdık. Kalanını da çikolata koyup Nutella yapacağız. Bir paket bitter ve bir paket fındıklı çikolata. Şimdi ilave edelim. Şimdi karıştıralım. Çikolata biraz az geldiği için bu parçayı da atacağız. Arkadaşlar çikolatamız tamamdır. Çoko kremden ve Nutella'dan daha güzel ve lezzetli oldu. Ve bu da süt reçelimiz. Ee, yapıp denemeyenler varsa mutlaka denemeli. Şimdi tadım testine geçelim. Hmm, çok güzel. Hmm. Dolaba koyduğumuz için biraz donmuş ama gayet güzel. Şimdi de süt reçelimizin tadına, kıvamına bakalım. Hmm, gerçekten çok lezzetli.
Hmm, gerçekten çok.
Hmm, bu da çok güzel.
Asıl bu kral olmuş kral.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.